Hulla oynuyorum. Kapandığı için Mobizen ne yapalım, böyle yaptık. Öbür video gizemli transfer diyelim. Gizli transfer ya da gizemli transfer. Bu da maçımız. Gösterelim. 7. maç bu. Yener miyiz? Yeneriz ya. Marsilya'yı yendik. Ben bunu yenemeyeceğim. Alay ediyorum. Yoksa alırdım. Ben alay etmiyorum. Gerçekten alamıyorum. Oo, şimdi kendini gösterdi adam. Bir dakikada kendini gösterdi ya. İşte iyi adam kendisi belli ettiriyor zaten. Sen onu en köşeye koysan bile o ki yine de bakın top hep ona gidiyor. Oraya gidecektim tam. 68 oyuncumuz koştu. Alabilir mi? Lan. Oh. Kalbim durmak üzereydi. Dikkatimi dağıtmış olmalı. Lan alamadı. Boşuna mı 312? Paracıklar. Onun yerine Messi alsaydım daha süper ve havalı olurdu. Yani. Ve ilk golümüz herkese hayırlı uğurlu olsun. Çünkü oradan vurunca korner oluyor. Korneri alınca o ne oluyor ve gol değil. Hayırlı uğurlu olmasın. Ve
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Rümeysa'cığım.
<laughs>
Dur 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 dur. Lan ben yanlışlıkla bizim yere gelmişim. Hep senin yüzünden Rümeysa. Golü yersem seni pis döveceğim. Benim için gollerin önemini sen bilirsin. Gol atamayınca ben de deliririm, deliririm, deliririm.
Delilirim.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Kim ol? Sakin ol, sakin ol, sinirlerin.
Sana mı söylüyorum?
Hı?
Yani ben kendime söylüyorum. Videoya da söylemiyorum ki. Tamam, tamam, dur lan. Dur, dur, dur. Veren de hadi veren de şerefsiz olsun hadi. Hadi hadi.
Abi dur.
Pislik ya, ne yapıyorsun?
Lütfen.
Tamam tamam yapacağım.
Lütfen.
Tamam dediğim, sus.
Can peki.
Attım ben attım. Allah bana atmadı. Gülme yani. Rezil oldun şu an. Şu an rezil oldun. Gül gül. Gül, rezilliğini örtmek için gülebilirsin. Bak şimdi.
Lütfen.
Tamam dedim. Vallahi billahi vermeyeceğim. Vallahi vermeyeceğim. Veren hadi hadi. Yok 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 hadi hadi. Kış kış. Hadi hadi kış kış.
Lütfen.
Hadi hadi kış kış.
Lütfen.
Zaten sen çok şey yapıyorsun ya.
Abi ya birazcık da bana ver.
Hayır, video yapıyorum.
Ben isterim.
Babamın telefonuyla çok.
He?
Telefonuyla çok.
Yok.
Diyor
Ama sen de benim sıramla oynadın ablamla.
Forward from the keeper. Oh, well intercepted. And it's with the captain. Lovely passing here. He showed a bit too much to the opposition there. Played back to the goalkeeper. It's with the striker. A close lead here, but the losing side can still salvage a point as they look threatening on the attack. What a well-timed tackle. Not a great challenge. Defender then back on the ball. Oh, and dispossessed there. Well intercepted. That's the final whistle. It's full time.